Rezil olduğumuz şeyler testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen sen de bizdensin. Ama son soruda parmak indirirsen en utanç verici anları yaşamışsın demektir. Eğer biriyle konuşurken ismini yanlışlıkla farklı söylediysen bir parmağını indir. Eğer daha önce konuşurken ağzından tükürük kaçtıysa bir parmağını indir. Eğer yanlışlıkla tanımadığın birine selam verdiysen bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer kalabalık ortamda yere takılıp düştüysen bir parmağını indir. Eğer kalabalık bir yemekte bir anda yüksek sesle geğirdiysen bir parmağını indir. Eğer konuşurken yanlışlıkla ağzından kötü bir kelime çıktıysa bir parmağını indir. Eğer paylaşa bastığında çıkan ilk kişiyle rezil olduğunuz bir şey yaşadıysan bir parmağını indir. Eğer üstüne su dökülüp altına kaçırmış gibi göründüyse bir parmağını indir. Eğer kalabalık bir ortamda yanlışlıkla pırt yaptıysan bir parmağını indir. Cesaretin var mı? Hadi bakalım kaç parmağını indirdin, yorumlara yaz.